Herkese merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta gemi yapma oyunu, yani Build A Boat for Treasure oynuyoruz arkadaşlar. Ve bugün arkadaşlar sizlere yeni gelen şu mükemmel kar haritasını tanıtacağım arkadaşlar. Normalde daha farklı bir harita bekliyorduk, hatta onun e, yeni güncelleme videosunu da çekmiştim. Lakin daha farklı bir harita geldi. Bu harita da güzel, bu harita da gerçekten çok şaşırttı beni ve sizlerle bugün bu haritanın en ince detayına kadar inceleyeceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi e, videoya geçmeden önce açıklama kısmındaki linklerden Discord ve Roblox grubumun linklerini bulabilirsiniz. Discord grubumuza gelin, orada ara sıra sohbetler dönüyor. Ben yani benimle konuşmak istiyorsanız Discord'a gelin, çünkü ara sıra e, takipçilerimle oradan sohbet ediyorum arkadaşlar ve e, Roblox grubumda da ara sıra takipçilerime sürpriz yapıyorum arkadaşlar. Onlara kendi kıyafetlerimden veya Robux hediye ediyorum. O yüzden açıklama kısmındaki linklerden Roblox grubuma da gelebilirsiniz dediğim gibi. Evet, şimdi evet arkadaşlar, incelemeye başlarken ilk dikkatimizi çeken şey şu gördüğünüz kutup ışıkları. Abi çok güzel değil mi? Çok güzel değil mi? Gerçekten bakın, şurası gerçekten çok hoş olmuş. Yapanın ellerine sağlık. Gerçekten benim çok hoşuma giden bir görüntü şu anda. Evet. Onun dışında e, şuralara kurabiye adamlar gelmiş abi. Çok iyi değil mi ya? Kurabiye adam gelmiş abi oyuna, dur. Hemen şuraya bir merdiven yapacağım ve kurabiye adamların yanına çıkacağım. Ekstradan kurabiye adamları trolleyeceğim arkadaşlar. Bu videoda sizlere özel kurabiye adamları trolleyeceğim. Dur. Hop. Eh, çıkamıyorum. Eh, tamamdır. Hop şuraya zıpla. Hop buradan buraya. İşte bu güzel. Buraya da çıktık. Burada gördüğünüz gibi kurabiye adamlar var. Merhaba. Merhaba kurabiye adam, ne haber? <laughs> Burada kurabiye adamlar var arkadaşlar ve size hiçbir şey yapmıyorlar. Ee, sadece öyle etrafta geziyorlar ve gerçekten çok iyi abi. Aşırı iyi değil mi? <laughs> Kurabiye adam çok iyi ya. En son Shrek'in çizgi filmi vardı abi. Oradan aklıma geldi. Kurabiye adamlar çok iyi. Evet, şimdi bugün kurabiye adamları trolleyeceğiz arkadaşlar. Bakın hem de nasıl trolleyeceğiz. Aşırı iyi abi. Bakın şimdi iyi izleyin arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz ve e, buradan yere doğru bir tane çubuk çıkartıyorsunuz, tamam mı? Şimdi sizler kurabiye adamları trolleyeceğiz abi. Bunu buraya getirdikten sonra bize harpun lazım abi. Harpunu alıyoruz ve <laughs> harpunu şuraya koyuyoruz, tamam mı? Harpunla hop kurabiye adamı vurup çekiyoruz abi. Gel buraya kurabiye adam. Gel buraya. Gel buraya, kaçma kaçma. Gel buraya. Aa kaçtı. Kaçtı, olamaz. Kurabiye adam kaçtı. Dur, gel buraya. Gel buraya, kaçamazsın. Kaçamazsın. <laughs> Bakın şimdi arkadaşlar, hop buradan select all diyorum. Anchor'u kapatıyorum ve alttaki çubuğu siliyorum. Hop gel buraya. Gel buraya kurabiye adam. Evet, kurabiye adamı şimdi kendi base'ime çekeceğim. Oha! Kurabiye adam harpunu çekti. Kurabiye adam sanırsam çok güçlü abi. Evet arkadaşlar, şimdi daha yükseğe çıktım. Ha, kurabiye adamı harpunla buradan çekeceğim bu sefer. Gel buraya. Gel buraya, hop. İşte bu. İşte bu, gel buraya. Hop. Evet, kurabiye adamı bugün sallandırıyoruz arkadaşlar. <laughs> Evet, siz de bu şekilde kurabiye adamı trolleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi abi kurabiye adam sallanıyor şu an. Kurabiye adamı şu anda sallandırıyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi kurabiye adamı baga sokacağım. İyi izleyin. Burası çok iyi. Bence izleyin abi. Bak kurabiye adamı nasıl baga sokacağım. Hop. Vuruyorum şimdi. Hazır mısınız? Hop. Çat. Bakın şimdi çekiyorum bunu. Hop. Kurabiye adam çarpılıyor. <laughs> <laughs> Kurabiye bak bak, kurabiye adama bak. Kurtarın beni. <laughs> Çok iyi abi, bak bak bak, biraz daha çekeceğim şimdi. Biraz daha kuduracak, bakın şimdi, hop. Çekiyorum, hop. Aa, aha ağır çekime geçti. Kurabiye adam ağır çekimde şu anda. Gökyüzünde süzülüyor arkadaşlar. Evet. Şu anda kurabiye adam gökyüzünde süzülüyor. O evet, ışık hızında hareket ediyor. Kurabiye adamdan şu anda iki tane yaptık arkadaşlar. Bir daha tıklıyorum. Hop. Hadi işte bu. üç yüz, üç yüz, üç yüz, beş yüz, üç yüz, beş yüz. Evet. Kurabiye adam şu anda kopuyor arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi kurabiye adamla sona gideceğiz. Evet, kurabiye adamla sona gideceğiz değil mi kurabiye adam? Kurtarın beni. Tamam lan, tamam, kurtaracağım seni, hadi çözdüm, hop hop çözdüm, hadi kurtul. Hadi indiriyorum seni, hop in bakayım aşağıya. Evet, şimdi kurabiye adamla sona doğru gidebiliriz arkadaşlar. Hemen buradan kurabiye adam abimize, <laughs> kurabiye adam abimize <laughs> bir tane pilot koltuğu koymayı deneyeceğim. Umarım koyabilirim abi, dur. Hop al sana, hop koydum. Aha oldu mu? Oldu galiba, bilmiyorum. <laughs> Bir deneyeceğim arkadaşlar, bakalım. Aha oldu galiba. Aha vallahi oldu. <laughs> Bir tane de jet takalım. Evet, kurabiye adama jet takıyoruz arkadaşlar. Kurabiye adamla bugün sona gideceğiz. Evet. <laughs> Dur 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 dur. Kurabiye adama bir de jet takalım abi. Tam poposuna böyle dur. Hop tam şöyle mis. Hadi bakalım. <laughs> Güzel. Ankoru kapat abi. Hop evet, şu anda kurabiye adamı kontrol edebiliyoruz arkadaşlar. Evet. Aa kurabiye adamı, evet arkadaşlar. Oha çok iyi. <laughs> Kurabiye adamla sona gidebiliyoruz arkadaşlar. Çok iyi değil mi? Aa, aa dur, kurabiye adam kontrol ediyor şu an. Hop güzel, tamamdır. Evet, bu şekilde arkadaşlar sizler de kurabiye adamla sona gidebilirsiniz. Dur. Aa, aa, kontrol etmesi çok zor bunu. Evet. Şöyle mümkün olduğunca gitmeye çalışacağım abi. Kurabiye adam kontrol edebiliyor bu arada. Cidden kurabiye adam. Aa döndürdü döndürdü, hayır geri dönüyor. Dur. Ay ay dur, bunu kontrol etmesi gerçekten zor. Bak çeviriyor. <laughs> Şu anda kurabiye adamı bu trolü yapan ilk kişi büyük ihtimalle benimdir ya. <laughs> Hiç kimsenin aklına gelmez bak. Yemin ediyorum hiç kimsenin aklına gelmez bunu yapmak. Aha kurabiye adamın bacakları koptu arkadaşlar. <gasps> Aa, aa kurabiye adam öldü. Kurabiye adam öldü, eyvah. <laughs> Sanırsam evinden uzaklaştırdığımız için kurabiye adam yok oldu. Dur ben de reset çekeyim bari. <laughs> Evet şu anda kurabiye adamı katlettik galiba ya. Evet arkadaşlar, şimdi evlerin önünü geç- gezeceğiz. Bakalım başka canlılar var mı? Ben başka canlılar daha görmüştüm. Ee, acaba onlar var mı? Çok merak ediyorum. Şimdi hemen şuradan kendime bir tane jet ayarladım ve hemen uçarak gideceğim arkadaşlar. Bakalım başka canlılar var mı? Çok merak ediyorum abi. Evet, şu alttakini silelim. Şöyle ankoru da kapatalım arkadaşlar. Evet bakalım başka canlılar var mı? Çünkü ben bir şeyler görmüştüm. Çok iyi hatırlıyorum. Oyuna ilk girdiğimde bir şeyler görmüştüm. Aha orada bir şey var sanki. Dur bakayım. Veya yok, bilmiyorum. Aynen bir şey. Aa bir şey var. Vallahi bir şey var. Aa burada piyade var. Asker var burada. Ne haber? Asker selama, dur bakayım. Bir şey diyeceğim. Bu asker niye benden uzun? Ben bunu döverim. Niye ben? Bak üstüme yürüyor bir de. Videoya çıkmaya çalışıyor.
<laughs> Asker videoya çalışmaya çıkıyor arkadaşlar. Aynen, asker videoya çalışmaya çıkıyor. O nasıl cümle ya? Türkçeyi unuttum. Asker videoya çıkmaya çalışıyor. Ha tamam, şimdi oldu. <laughs> Evet o zaman arkadaşlar, hazırsanız bu askere de kışkırtma yapayım. Askerle sona gidelim mi? Dur ben bir sarı takıma geçeyim, bu askere deneyler yapacağım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi piyadeyi kendime çekeceğim. Hadi bakalım, gel buraya. Aa, piyade zaten aşağıya atlamış. Gel buraya, aşağıya atlamana izin vermiyorum. Gel buraya. Hop, piyadeyi sallandıracağım abi. <laughs> Piyadeyi de sallandırdık. Hadi bakayım. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hem kurabiye adamı hem de piyadeyi bu şekilde çekebiliyorsunuz. Gerçekten çok iyi. Tamamdır. Şimdi e, buna deney yapmaya başlayabiliriz. Gel buraya piyade. Sen bir deneksin, haberin olsun. Evet. Şimdi birinci deneyimiz e, piyadenin kafasına oyuncak koyacağız. Bakalım taşıyabilecek mi? Evet. Piyadenin kafasına oyuncak koyacağım. Gel buraya. Evet arkadaşlar, şimdi buradan bir tane oyuncağımı alacağım ve piyadenin kafasına koyacağım. Bakalım taşıyabilecek mi? Gel lan buraya. Hop koydum. <laughs> Bakalım taşıyabilecek mi arkadaşlar? Hop kapattım. Hadi taşı. Hadi taşı. Aa taşıyor. Aa taşıyor. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyuncağı bu şekilde taşıyabiliyor. Bu arada yanımda Mustafa var ama e, şu an sesli de değil. Kendisini görüyorsunuz zaten. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar oyuncak kafasına oturdu ve taşıyabiliyor gördüğünüz gibi. Şimdi bunun kafasına ne koyalım? Hmm, acaba ne koysak? Dur bakalım. Acaba arkadaşlar bu piyade portaldan geçebiliyor mu? Bir onu deneyelim bakalım. Portal, e, pardon piyade bakalım portaldan geçebilecek mi? Şöyle yapalım. Hop. Bu ne lan? Ana! Ana arkadaşlar piyade zikir çekiyor. Piyade zikir çekiyor. Allah Allah. Allah Allah. <laughs> Piyade zikir çekti şu an arkadaşlar. Evet. Ee, zikir çeken piyademiz var arkadaşlar. Piyademiz ayrıca zikir çekebiliyor. Ee, bak bak bak. Allah Allah. Allah Allah. <laughs> Tamamdır arkadaşlar. Da sanırsam portal piyadeye yaramıyor. <laughs> Şöyle portallarımızı silelim arkadaşlar. Evet. Ne, ne haber? <laughs> Evet arkadaşlar, piyademiz biraz mal. Şimdi arkadaşlar piyademizi uzaya yollayacağız. Bakalım uzaya çıkacak mı? Şimdi ben buradan bir tane jet ayarlayacağım. Bakalım piyade uzaya çıkacak mı arkadaşlar? Evet, hemen deneyelim. Hemen şöyle select all, ankoru kapa. Hadi görüşürüz. Çıkacak mı? Aa, yere sabitlediğim için çıkmadı arkadaşlar. Tekrar deneyeceğim. Ana yere düştü. Yere düştü. Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Evet, tekrar deniyorum arkadaşlar. Bakalım uzaya çıkarabilecek miyiz? Evet, deniyorum şu anda. Aa, yere düştü. Kalk. Aa, kalk asker, kalk kalk. Ha, kalktı. Evet arkadaşlar, uzaya çıkarıyorum. bir, iki, üç. Yeah! <laughs> Piyadeyi bu şekilde siz de uzaya gönderebilirsiniz arkadaşlar. Evet, piyade şu anda yıldızlarla buluştu gördüğünüz gibi. Evet, artık o bir yıldız arkadaşlar. Siz de bu şekilde kendi piyadenizi yıldız yapabilirsiniz arkadaşlar. <laughs> Şaka maka bir yana gerçekten çok troll bir video oldu. O zaman bu videomuzu da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala da kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir oyun videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.